Bayanlar baylar sevgili çocuklar, yeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün günlerden salı. İşten geldik ve evde böyle çok kısa sürede hemen hazırlayabileceğiniz, işten gelir gelmez hazırlayabileceğiniz çok lezzetli bir sandviç yapacağız. Doğru mu Ezgi Hanım?
Doğrudur.
Yani sandviç diyoruz aslında sandviç değil mi? Yani ister sandviç olarak yiyin, isterseniz ben diyetteyim diyorsanız ekmeksiz olarak yiyin, tamamen size kalmış olay.
Hı hı. Bence her türlü gider. Pilav üstü olur, ne bileyim salata üstü olur.
Makarnanın yanına olur, salatanın yanına olur, pilavın yanına olur, ekmek arası olur, pidenin arasına olur, lavaşın arasına olur. Neye koyarsanız koyabilirsiniz. Böyle geldiğinizde hemen hızlı bir şekilde hazırlayacağımız güzel bir tarif. Nedir bu? Çıtır tavuk dürüm diyorum ben bunun adına. Pardon, çıtır tavuk sandviç diyorum. Canım dürüm istiyor herhalde. En kısa zamanda gidip bir Adana dürüm gömmemiz lazım. Böyle tüfek dürüm, böyle kolum kadar bir dürüm yemem lazım benim. Çünkü ne zamandır böyle bir tüfek dürüm yemiyorum. İşte Ramazan'dan çıktık falan filan, harbiden yemiyorum ha.
Hı.
Harbiden bayağı olmuş yani. Bak yani işten geldim, üstüm bile değişmedim.
Belli.
Siyahlarla çekiyoruz. Renkli renkli şeyler giyiyoruz. Onu da çekmeye devam edeceğiz. Sıkıntı yok. Evet. Görmüş olduğunuz üzere tezgahımızı hazırladık. Malzemelerimiz bu kadar. Bir de tavuğumuz var. Şimdi hazırsanız baharatlarımız burada. Önce hemen tavuğumuza işlem yapalım. Onu böyle bir kenara kaldıralım. Salatamızı hazırlayana kadar tavuğumuz orada güzelce mışıl mışıl uyusun. Sonra ben onu midede uyutacağım. Hiç merak etmeyin siz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olmayan varsa abone olup videoyu beğenirse çok mutlu olurum. Hazırsanız güzel videoya başlıyoruz. Önce sosumuzun harcını yapalım. Ne yapalım? Burada baharatlarımız var. Bunları atarken sayacağım. Şimdi biraz şöyle sade sodamız var. Maden suyumuz var. Bundan koyuyorum. Yarım tavuğum çok olmadığı için çok fazla koymuyorum. Yarısını koyuyorum. Sonra zeytinyağımız var. Biraz böyle içine zeytinyağı ekliyorum. Sonra içerisine biraz tuz atıyorum. Biraz kırmızı toz biber atıyorum. Tatlı acı fark etmez, size kalmış. Bu da tamam. Sonra biraz kimyon atıyorum. Biraz köri atıyorum. Biraz karabiber atıyorum. Evet. Biraz da mamarajah diye bir baharatım var benim, Hint baharatı. Ondan böyle atıyorum. Yeterlidir bu kadar. Şimdi bunu şöyle güzelce bir karıştırıyorum ki bu baharatlar iyice bir karışsın. 2 adet tavuk göğsümüz var. Şimdi ne yapacağız? Şu tavuk göğsünü ben öncelikle şu ortadan bir bunu tam ortasından kesiyorum. Bakın. Böyle açtık. Şimdi olayımız burada ne biliyor musunuz? Bunu ister böyle uzun kesin, isterseniz böyle kesin. Ben bunu şu şekilde şöyle göstereyim. Evet. Çok kalın değil, çok ince değil. Tam arası böyle. Çünkü çok ince kesersek kurur. Yani yaprak yaprak kesersek kurur. Kuru olur. Ondan dolayı biraz böyle şey keseceğiz. Bir parmak kalınlığında diyebiliriz. Bir parmaktan biraz daha az diyebiliriz. Şimdi şöyle bu tavukları Böyle güzelce kesiyorum. Tavukları sosumuzun içine attık ve böyle karıştırıyoruz. Bu sos tavukların her yerine geçsin. Sonra bunu salatamızı hazırlayana kadar dolaba gönderiyoruz. Ve hafif dinlensin, böyle bir sosu çeksin. İyice karıştırın. O sos her yerine bulaşsın. Gelelim salatamıza. Salatamızı nasıl yapacağım? Marulum vardı evde. Marul yapraklarımı böyle güzelce yıkadım. Sonra buraya alıyorum. Bunları şimdi ben şöyle ince ince doğruyorum. Marulumuz tamam. Şimdi geliyoruz kornişon turşuya. Bunu da şöyle yapacağım. Şöyle ortadan böleceğim ve şu şekilde doğrayacağım. Biraz dişe gelsin istiyorum. O yüzden çok küçük doğramıyorum. İkiye bölüp doğrayabilirsiniz. Yani bunları böyle şey değil de nasıl diyeyim? Bir tane daha doğrayayım, güzel olur. Bol kornişon turşu olsun. Severiz. Ev yapımı bu arada. İçine koymaktansa hepsini salatalarda buluşturacağız. O yüzden bizim için daha kolay olacak, daha pratik olacak. Bu da tamam. Şurada bir sarımsağımız var. Taze sarımsak zamanı biliyorsunuz. Ben sarımsak da koymak istiyorum. İsterseniz tozunu ya da şeyini kullanabilirsiniz. Size kalmış. Şimdi ben bunu da böyle ince ince doğruyorum. Bol sarımsaklı olsun. Yanalım. Cayır cayır yanalım. Üzerine 50 bardak çay içelim. Hiçbir sıkıntı yok bizim için, değil mi Ezgi Hanım?
Bir de 3 tane niye koyuyorsun? Bari bir tane koy.
Tamam hadi 2 tane koyayım senin için. Seni mi kıracağım?
3 tane ayarlamış ya.
Şöyle bir geçelim üzerinden. Dişe gelsin hafif. Evet. Bu da tamam. Şunu da şunun içine atak. Kalsın. Bunu da şimdi buraya alıyorum. Geliyoruz kırmızı lahanaya. Şimdi bizim evde kırmızı lahana yoktu. Yani turşu hali vardı. O yüzden ben turşu halini kullanacağım. Varsa isterseniz normal taze halinde kullanabilirsiniz. Ben böyle yapıyorum yazın. Bayağı gidiyor yani, öyle söyleyeyim size. Şu kadar koy, biraz daha koyayım. Şimdi kornişon turşu tuzlu olduğu için, kırmızı lahana tuzlu olduğu için ben ekstradan tuz atmayacağım. Bilginiz olsun. Bu aşamadan sonra isterseniz havuç ekleyebilirsiniz, isterseniz lahana doğrayabilirsiniz. Yani buradaki salata aslında tamamen sizin damak tadınıza kalmış durumda. Ne yapıyoruz? Bol mayonez.
Ve benim içimden mısır geçti vallahi. Mısır da güzel olur diye düşündüm.
Mısır da mı gider? Evet. Şimdi bunu şöyle bir karıştıralım. Hiç baharat atmadık bakın. Tuz da atmadık. Dediğim gibi şey tuzlu çünkü.
Ben şöyle bir karıştırayım. Bakalım nasıl olacak. Salata yemin ediyorum mis. Doğru söyle, nasıl?
Güzel.
Çok fena değil mi? Çok iyi oldu.
Hı hı.
O mısır koyalım diye diretti Ezgi ama bir dahakine yapalım onu ya. Bu sefer mısırsız olsun. Şimdi sevgili dostlar, tavuklarımız tamam. Bakın böyle bir kabın içine un alıyorsunuz. Unun içerisine isterseniz baharat koyabilirsiniz. Bir de burada sadece su, bildiğiniz çeşme suyu var ya. O çeşme suyu burada bekliyor. Burada bir tabağımız var. Bakın şimdi ne yapacağız? Buradaki tavuğumuzu alıyoruz. Bunun içine atıyoruz. Tavukları şimdi önce hepsini değil tabii ki. Şöyle bir şunun içerisine biz bir atalım. Unun içerisine. Tamam mı? Bir tane daha atayım sizin için. Sonra bunu böyle güzelce iyice karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır. Sonra elimizle dalıyoruz. Böyle iyice tavukların un olmasını sağlıyoruz. Sağladık mı? Bence sağladık. Hatta güzel sağladık. Bakın şimdi. Bu aşamada ne yapıyoruz? Biraz çırpıyoruz. Tamam mı? Sonra böyle suya batırıyoruz. Sonra böyle çıkarıyoruz, süzüyoruz. Ve tekrardan buraya atıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Elimiz değmişken bu şekilde hepsini yapalım. Şöyle iyice bulayın una. Yapıştırın. Üzerine bastırabilirsiniz şöyle. Sonra bunu böyle şuraya alıyoruz. Tekrar gösteriyorum. Bunu böyle una batırıyoruz. Alıyoruz. Sonra tekrardan böyle üzerine unu bastırıyoruz iyice. Hiç unun geçmediği yer olmasın. Şöyle alıyoruz. Bütün tavuklara bu işlemleri yapıyorum. Bir tane daha gösteriyorum. Gerisini artık ben halledeceğim. İyice una buladınız. Çıkardınız. Sade suyumuza batırdınız. Tekrardan una buladınız. Hatta şöyle bile yapabilirsiniz. O un iyice her yerini kaplasın. Çıkarttınız. Çıkarttınız. Biraz salladınız. Sonra buraya aldınız. Tüm tavuklarımız görmüş olduğunuz gibi hazır. Önceden ısıtmış olduğumuz yağımız burada. Şimdi bu yağın içine gönderiyoruz. Hadi tavuklar. Hadi tavuklar. Sizi bekliyorum. Sabırsızlıkla sizleri bekliyorum. Evet. Tavukları şöyle yatıralım. Yatır yatır yatıralım. İki seferde pişireceğiz. Evet. Şuraya atalım. Bir tane de şuraya attın mı olayımız tamamdır. Şimdi bunu böyle 4-5 dakika kadar, çok değil, bakacağız. Nar gibi kızardığı zaman bunları alacağız. Ekmeklerimizle buluşturacağız.
İlk posta tavuklarımız hazır. Bunları şimdi şöyle bir tabağımız var. Tabağımıza alıyoruz ve hemen diğer kalan tavukları alacağız. Bunlar da burada böyle biraz dinlenmiş olur. Nar nar. Bildiğin nar ya. Şöyle güzel bir sandviç ekmeği aldık marketten. Şimdi bunu böyle burasından bıçağı sokup böyle açıyoruz. Şöyle açtık mı? Açtık. Şöyle içini bir genişletiyoruz. İsterseniz içini de alabilirsiniz ama ben diyette olduğum için içini almayacağım. Doktor yiyebilirsin, sıkıntı yok dedi. Açtık. Bakın mis gibi. Ne yapıyoruz? Bu salatamız var ya. Bu salatamızdan şöyle 2 kaşık bana, 2 kaşık Ezgi'ye olacak şekilde, diğeri yarım da o yüzden. Şöyle ekmeğin alt kısmına salatamızı seriyoruz. Serdik mi serdik. Gelelim Ezgi Hanım'ınkine. Senin ekmek biraz daha küçük. Yine her zamanki gibi kendine küçük ekmeği bulmuşsun. Ondan sonra Murat abi çok yiyor diyorlar. Aslında ben senin yediklerin yüzünden, yemediklerin yüzünden kilo alıyorum ben.
Tabii canım, normalde hiç çok yemiyorsun zaten.
Hiç çok yemem zaten ben.
Hmm.
Heh.
Adın da boşuna milliyici.
Evet. Şöyle koyalım. Hiçbir şey kalmasın şurada. Hiçbir şey araya gitmesin. İyi mi Ezgi Hanım salatanız?
Süper.
Nasıl görünüyor?
Harika.
Vallahi mis gibi görünüyor, doğru mu?
Hı hı.
Tamam. Şimdi tavukları pişmesini bekliyoruz. Onları hemen alacağız buraya. Tavuklar tamam. Artık buluşturabiliriz. Önce centilmen bir erkek olarak Ezgi Hanım'ın tavuklarını koyalım.
O yeter. Ne yaptın?
Oo. Şunu da koyayım. Heh.
Neyse sen yiyeceksin zaten.
İstiyorsanız bu aşamadan sonra evet, üzerine peynir veya kaşar da yatırabilirsiniz. O size kalmış.
Ben istemiyorum.
Sen istemiyorsun. Ben de istemiyorum. Ben de ne yapacağım? Şuradan şöyle hafif hafif bir tabak hazırlıyorum. Hafif bir sandviç hazırlıyorum kendime.
Yer kalmayacak şekilde.
Evet. Şunu alalım, bence daha iyi olur. Evet. Bak ben kendime daha az koydum. Bak gördün mü?
Kesinlikle. Hı hı.
Ne yapacağız şimdi? Sen istemedin ama ben istiyorum. Acılı mayonez. Şimdi acılı mayonezimizi konuşamıyorum bak yine. Şöyle koyalım. Barbeküyü de severim ben. Bir de şöyle barbekümüz var.
Al. Nasıl yemeyeceğim bunu? Al konuş. Hadi konuş, ben bir şey demiyorum. Konuş, bunu nasıl yemeyeceksin Allah rızası için. Yakın al. Yakın al bak. Şimdi onu, şunu Allah rızası için nasıl yemeyeceksin ya? Bana bir söyler misin? Hiçbir türlü söyleyemezsin. Bir daha yakından göster. Bir daha böyle bir titremeler, ufaktan da olsa bir şöyle bir çerçeveletip duvara assınlar bak. Allah rızası için bak şuna. Çerçevelet, duvara as. Haydi bunları yemeye gidelim artık. Sevgili dostlar, o zaman ne diyoruz? Amanın da amanın. Bu var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Harbiden amanın, amanın, amanın. Bu rahat bir yarım kilonun üzerinde. Bak çok net olarak söylüyorum. Şimdi mantık olarak bak bunu tarttık.
Nasıl yiyeceksin?
Bak tarttık bunu mantık olarak. Kaç gram geldi bu? 400 gram. 400 kalori.
Kesin öyledir hayatım.
Aksini iddia eden bizden değil. Ben size söylüyorum ya, çık tartıya ye bunu. Bu 400 gramsa 400 gram alırsın. Yani daha ötesi yok yani. Ne alabilirsin ki? Çok güzel bir sandviç oldu. Bak gördünüz. Yani 15-20 dakikada bunu hazırlayabilirsiniz. Biz tabii aşama aşama gittiğimiz için biraz sürdü. Kalan tavukları da buraya koydum. İçlerine bakacağız nasıl olduğuna. İzninizle güzel ve büyük bir lokma alarak oturumunu açıyorum. Şalgamımız da burada. Bismillahirrahmanirrahim. Mermi. Mermi. Bildiğim mermi. Oh.
Valla sarımsağı iyi ki koymuşsun.
Çok güzel olmuş değil mi sarımsaklı?
Hmm.
Yani ben pek bir şey anlamadım ya. Gerçekten pek bir şey anlamadım.
Hadi canım.
Bir lokma daha ısıracağım. Şimdi oldu. Gerçekten şimdi oldu. Tavuk. Bak yemin ediyorum sana. Dışı çıtır çıtır. İçi yumuşacık değil mi? Bak sesleri duyuyor musunuz? Göster.
Çok güzel bir katman oluşturmuş gerçekten harç.
Evet. Şimdi daha önce biz şey yapmıştık hatırlıyorsanız. Mısır konfleksiyle kaplamıştık.
Hmm.
Galeta unuyla, mısır konfleksiyle, unla, nişastayla olur mu bilmiyorum ama ben birkaç kişiden duydum ama
Hı hı. Sade olmaz da onun içine falan karıştırıyorlar.
Yani böyle eve geldiğinizde 15 dakikada 20 dakikada hazırlayıp yiyebileceğiniz bir sandviç. Peki altındaki salata nasıl?
Çok lezzetli.
Yani <clears throat> hani hiç böyle işte maruldur, domatestir, turşudur hepsini ayrı ayrı koymanızı gerektiren bir durum yok.
Hı hı.
Böyle koyun. Hepsi içinde zaten ama sarımsak gerçekten efsane olmuş.
Evet, kesinlikle.
Gerçekten. Bu mermi biraz büyük. Oh. Gerçekten salatayla. Nane de koyabilirsiniz salatanın içine isterseniz.
Güzel olur, evet.
Güzel ferahlık verir. Ezgi dedi ki mısır koysak güzel olur dedi.
Hı hı. Nane de olur, mısır da olur.
Harbiden.
Vallahi ellerine sağlık, çok güzel olmuş.
Salata zaten ateş ediyor. Gerçekten ateş ediyor. Kırmızı lahanayı turşu olarak kullandık. O da güzel. Oh, şalgamla gidiyor şimdi bak. Kim ne derse desin. <clears throat> Hiçbirimizi kandırmayalım, şalgamla gidiyor. Şimdi bu şekilde yapıp tortilla ekmekleri var ya. Onun içine de sarabilirsiniz. Burrito gibi. O şekilde de yapabilirsiniz. Ama böyle gerçekten çok lezzetli olmuş. Şimdi bunu yedik.
Bitiriyorum galiba.
Bitir ya bunu sayma. 10 numara olmuş harbiden. Hani çok beğendim. Ama ben bence üzerine sosla denemeliydin ama sen kalori hesabı yaptığın için hiç yakışıyor mu sana?
Hmm.
Kalori bombası sayfasının sahibine. Ha?
Yiyip yiyip sonra yürüme işine düşüyorum.
Ha. Şurada kaldığımız 100 ya var ya yok. Şu.
Ben de ona inanmak istiyorum.
100 kalori yani en fazla. Şimdi yürüyüşe çıkacağız.
Keşke.
300 kalori de orada yakarız.
<laughs>
Eksi 200.
Kilo verdin sen bugün.
Kilo verdim bugün.
Öğlen yaptığım karnabahar brokoli yeseydin sıkıntı yoktu.
Öğlen anamın yapmış olduğu. Ana! Ellerine sağlık akşam. Ama nasıl yapmış sarmayı?
10 numara.
Kalem gibi sarmış. Vallahi var ya. Öğlen onu gömdük. Yani akşam çekim yapacağım diye ekmek sonu yedim bak.
Hı hı.
Gerçekten. Bugün bu benim ilk ekmeğim. O da yarım zaten.
Sen kahvaltı yapmadın.
Hı hı. Sabah kahvaltı yapmadım. Neden?
Çünkü tatlı yedin.
Onu saymam.
Niye? Hayatım o çok kalorili bir şey. Neden saymayayım?
İşte bakın bana suikast kuruyor. Kalorisiz, bak konuşamıyorum bak. Elim ayağım titredi. Kalorili ise neden bana yediriyorsun?
Hı. Yeme, ben orada tarif çektim yaptım. Senin sabahın köründe ye diye mi yaptım? İnsan öğleden sonra filan yer.
Ben tatlıyı kalorili şeylerden saymıyorum.
Güzel. Keşke herkes öyle, hepimiz öyle sayabilsek.
Bu arada şunu da söyleyeceğim. Söyleyelim hatta.
Hı.
Bunları yaptınız, bir kaba aldınız. Üzerine kajun baharatı ya da işte tekrardan baharat atıp böyle karıştırıp o şekilde de yiyebilirsiniz. Ya da o şekilde de yapabilirsiniz. Yani üzerine ekstradan baharat atıp yapabilirsiniz. Ne oldu, ben mi yiyeceğim onu? Gerçeği açıklayalım artık.
Ne gerçeğini?
Benim kilo alma gerçeğimi.
<laughs> Ya benden kalanlar değil hayatım. Sen bana çok yapıyorsun. Geri kalanını da sen yiyorsun.
Hı.
Şu kadarcık bir şey kaldı. Ona bir şey olmaz.
Hı hı. Hı.
Şunu içine koyarım ben şimdi sana. İşte bak. Hı.
Hı. Ben mesela onu yemesem,
Kilo hiç almazsın. Hı.
çünkü ben kendi yiyeceğime alacağım kaloriyi hesaplıyorum.
Tabii.
Hı.
Evet. Şunun ben bir tanesine bakayım öylesine.
Bak içinde göster. Hı. Nasıl?
Çok güzel pişmiş.
Bildiğin lokum değil mi?
Hı hı.
Dışı çıtır çıtır. İçi yumuşacık.
Yumuşacık ve sulu. İsteyen üstüne tuz atabilir ama biz atmadık tabii şeyin üstüne. Ya da unun içine tuz atabilir.
Tuzsuz mu biraz? Ya isterseniz onun içine baharat da atabilirsiniz.
Bizim çok şeyimiz yok.
Ha, az önce ondan dolayı söyledim. Biz atmadık çünkü salata falan turşu şudur budur.
Hı hı.
Tuz oranı çok yüksek olduğu için şalgam tuzlu, turşu tuzlu. İşte bakın kilo alma sebebimi açıklıyorum. Aha bu işte. Bunu yemesem hiçbir şey yok.
Kesin. Ah, peçete. Devam et. Ellerine sağlık, ben doydum.
Afiyet olsun. Şimdi 45 dakika 1 saat yürüsek tamam.
Aynen, yürürüz.
Var mı buradan değerli takipçilerimize söylemek istediğim bir şey?
Beğenip yorum yaparlarsa çok seviniriz.
Süpersin.
Deneyenlerden fotoğraf <laughs> bekliyoruz.
Tamam. Instagram adreslerimizden.
Benimki kalori bombası.
Benimki zaten biliyorsunuz milliyiyici.
Takip ederseniz de daha mutlu olurum.
Sevgili dostlar, bugünkü olayımız buydu. Yedik içtik, şükürler olsun. Bugünümüze şükür.
Çok şükür.
Şimdi ben bunu da bitireceğim. Şalgamı da bitireceğim. Turşularımı da yiyeceğim. Ondan sonra yürüyüşe çıkacağız. Doğru mu?
Doğru.
2 bardak çay içeriz. Saat 7 çeyrek geçiyor.
<laughs>
8'de çıksa 9'a kadar yürürüz. Zaten 9'da kısıtlama başlıyor.
Aynen.
9'a kadar yürürüz. Sonra geliriz pamuk. Sıfırladık. Sıfırladık, bitti. Ondan sonra kafamız rahat.
Sonra sen soda içersin.
Harbi kafamız rahat. Ben bir soda içerim. Bir tane. Sonra 20 dakikalık sporumu yaparım. Kaslı vücudumu üçgen yani hani göstermeme gerek yok herhalde.
Ne yapıyorsun?
Kaslarımı gösteririm falan. 20 dakika sporumu yaparım ağırlıklarla. Ondan sonra operasyonumuz tamamdır. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Afiyetle kalın. Hoşça kalın. Bu lokma da sizler için.
Hoşça kalın.
Çok mutluyum şu an. Mermi.